Selam dostlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de yine dağların tepesine çıktık. Birlikte geziyoruz bakalım. Önümüze neler çıkacak, neler göreceğiz. Birlikte doğa gezisine devam edelim arkadaşlar ama burası biraz tehlikeli. Bakın şurası ayrılmış, tonlarca iki tane taş sırt sırta vermiş. Çok zor bir yer. Burada geçmesi de zor. Bakalım geçebilir miyiz? Evet, geçtik. Bakın çok harika bir yer. Bu kayaların üstünde de iki tane oyma var arkadaşlar. Bir tanesi kare, bir tanesi de normal. Bu da burada kaya mezarları olduğunu gösterir. Veyahut da değişik değişik yerlerin olduğunu göstergesidir arkadaşlar. Bakın hemen yanımızda da bir tane mağara var. Çok güzel, değişik bir yer. Burası da mağaramızın girişi arkadaşlar. Ve etrafına bakalım. Ondan sonra içine girmeye çalışalım. Çünkü dikkatimi çeken burada bir kaya var arkadaşlar. Üstünde de iki oyma var. Önce oraları bir göstereyim. Çok değişik. Bunlar arkadaşlar kaya mezar oymaları. Hemen iki tane yan yanda bu kayanın üstünde. Ve hemen alt tarafı bir kazıma mı olmuş bilemiyorum ama veyahut da çökmüş mü burası? Kayalar çok büyük arkadaşlar. Burada biraz da geriye çekilmiş olabilir. Sarsıntıdan veyahut da kendiliğinden doğalda çökme yapmış olabilir. Ama bu gördüğünüz kayanın üstünde çok güzel bariz iki tane oyma var. Ve şu kayanın üstünde küçük ince bir yol seti var gibi.
Çok güzel bir yer arkadaşlar. Hemen bu küçük mağaramızın içinde göstermeye çalışayım. Bakın. Burası da küçük mağaramızın içi. İçine girmeden bakalım. Çünkü arkadaşlar böyle yerlerde yılanlar, çiyanlar yatabilir. Malum ilkbahar aylarına girdik. Eğer uyandıysalar zarar verebilirler bize. O yüzden dikkat etmek lazım. Bu mağaranın her tarafını gösteriyorum arkadaşlar. Hemen üstünde de ufak tefek oymalar da var. Çok güzel küçük bir mağara. Burayı artık kullanmışlar mı bilmiyorum. Çünkü böyle yerleri rahat bırakmazlar. Çobanlar falan kullanmıştır. Bak çünkü tavanı biraz kirli. Burada ateş falan yakmışlardır. Ama gerçekten süper bir yer. Şöyle uzaktan göstereyim, biraz daha net gözükür arkadaşlar. Hemen sağ tarafında da bir oyma var. Çok bariz, çok güzel. Bu da burada eski insanların yaşadığına dair ufak tefek belgeler arkadaşlar. Bakalım önümüzde daha neler çıkacaksa birlikte gezip görelim. Ama burası gerçekten çok tehlikeli açılmış. Buradan gidiş var mı bakalım ama gidişten ziyade şurada bir oyma var bu kayanın üstünde tekrar. Onu da göstermeye çalışayım. Tabii arkadaşlar böyle yerlere çok dikkat etmek lazım. Şöyle bir daha göstereyim. Burası da yan taraftan görünüşü. Bakın kayalar birbirinden ayrılmış ve üstündeki oymalar. Evet. Küçük mağaramız. Şurada da kayanın üstünde çok bariz bir çizik var arkadaşlar. Bakın hemen şurayı bir göstereyim. Bir oyma ve elle işlenilmiş bir çizik.
Şu alt tarafta da bir giriş var, bilemiyorum. Baya burası kazılmış. Pek yakın zamanda kazılan bir yer değil burası. Epey önce kazılmış ama altta da çok güzel ufak ufak oyma girişleri var arkadaşlar. Çok güzel bir bölge arkadaşlar. Çok süper bir yer. Şu üst tarafta da yerler var ama oraya çıkmak biraz zor. üç dört metre falan bir yukarıda. Orada da değişik şeyler vardır ama oralara gitmek çok zor. Evet. Hemen şu mağaramıza bir de bakalım. Şöyle yandan görünümü var. Hemen üstünde ufak tefek işlemeler var arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, yolumuza devam edelim bakalım. Burası biraz tehlikeli gördüğünüz gibi. Buralarda yol almak da zor. Bu iki kaya birleşmiş. Bu araya düştük mü çıkmamız biraz zor olur. Hemen şuradan atlayıp geçmeye çalışalım. Bakın çok tehlikeli bir yer. Ve hemen buradan devam edelim. Burada da çeşitli basamaklar var gibi. Evet, hemen şu geldiğimiz yerden yavaş yavaş devam etmeye çalışalım. Bakın arkadaşlar, kayalar üstünde bile ufak ufak basamaklar var. Çok zorlu, çok tehlikeli yerler arkadaşlar. Bakın hemen her yerde Bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Tabi dikkat etmek lazım. Taş kelerleri var. Yılana benzer. Bakın burası uçurum. Geçtiğimiz yerde hemen şurası. Şurada geçerken çok dikkat etmek lazım. Bakın hemen bir adım ilerisi uçurum. Hemen şuradan yavaşça hemen dikkatlice çıkalım. Ve bu iki kayanın ortası. Gidelim bakalım. Ve güzelim orman havası. O kadar güzel bir yer ki arkadaşlar. Süper bir havası var. Dağın tepesi. Oksijeni bol. Çok güzel bir yer. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Bu videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kal sağlıcakla.